Dünyanın coğrafi merkezi Kırşehir mi? Dünyanın coğrafi merkezi, dünyadaki tüm kara parça yüzeylerinin coğrafi merkezidir.
Dünya üzerindeki kara parçalarının birim parçalara bölünerek birbirlerine olan baryosenterik durumu ile hesaplanır. Bazı bilim adamlarına göre coğrafi merkez tanımı bilimsel değildir. Araştırma nasıl yapılıyor? bir. Dünya üzerinde bulunan bütün toprakları küçük ve eşit birim alanlara bölmek. iki. Bu alanlardan her birini tek tek dünyanın merkezi kabul etmek. üç. Referans alınan dünyanın merkezinden dünya üzerindeki diğer tüm birim alanlara olan uzaklığı ölçmek. dört. Toplanan tüm uzaklıklarını toplam uzaklık farkları alınan sayıya bölmek. beş. Birinci ve dördüncü adımı dünya üzerindeki bütün birim alanları kapsayacak şekilde yapmak. altı. Bulunan sonuçlara göre ortalama toplam uzaklığı en düşük birim alanı dünyanın coğrafi merkezi bulmak. Andrew J. Woods'un bin dokuz yüz yetmiş dörtte dünya üzerindeki tüm kara yüzeylerinin coğrafi merkezine ilişkin hesaplamasına göre dünyanın coğrafi merkezi Türkiye'nin Kırşehir ilindedir.